Ve bu geceki ilk konuğumuz Sema Çelebi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sabahcığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor her şey? Bu akşam istiyorum ki sizinle her şeyi konuşalım. Çünkü çok gündemde bir insansınız.
Tabii.
Kimi zaman eleştiriliyorsunuz, kimi zaman cevap veriyorsunuz, kimi zaman hiç cevap vermiyorsunuz.
Evet.
Ama evlerinde sizi izleyen kişiler bence gerçek Sema Çelebi'yi bilmiyorlar.
Vallahi bilmiyor olabilirler ama ben genelde transparan bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani öyle saklısı gizli olmayan, ağzından geleni, çıkanı söyleyen, aklına geleni yapabilen, rahatlıkla konuşabilen bir insanım. Ama tabii bir de onun gerisinde olan bir yaşantım kısmı var. Onu tabii ki bilmiyor olabilirler.
Evet, o kısmı birazcık böyle hani aydınlatalım edelim ama yoksa hani o dobralığınız, ağzınız, gerçekten aklınıza geleni direkt olaraktan karşınızdakine söylemeniz, o zaten hepimiz onu biliyoruz.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Hani ne dobra kadın diyor bütün insanlar, herkes.
Evet. Yani. <laughs>
Ya bence diyorlardır ya, niye demesinler?
Tabii dobra demeleri lazım. Yani ben hiçbir zaman öyle yüzeysel bir insan olamam. Tutup da her şeye ha ha evet evet diyemem. Aklımın bastığı, kafamın aldığı şeylere doğrularıma göre hareket ederim. Hiçbir zaman böyle amiyane tabirle yalaklık denir, böyle bir şeye taviz vermek yapamam.
Evet evet, işte o var sizde. Bir de hani sanki birinin hakkı birisi birinin hakkını yenerse de sanki siz bir anda böyle çıkıp onun hakkını koruyacakmış gibi bir haliniz var.
Evet. Evet. Hiç tahammülüm yoktur hakkı yenmeye.
Belli.
Sadece kendi haklarımı savunmam. Başka sevdiğim arkadaşlarımın da herkesin de hakkını savunurum. Senin de hakkını savunurum. Senin olmadığın yerde senin hakkında aleyhinde bir şey konuşulacak olursa onu da savunurum. Yani şöyle söyleyeyim, haksızlığa hiç dayanamayan bir insanım.
Sevdim mi tam seviyorsunuz değil mi?
Sevdim mi hakikaten çok severim. Sevmedim mi de hislerimi, reaksiyonlarımı hemen dışarıya veririm. Hiç saklayamam.
Şey de çünkü hani saygıya, sevgiye çok önem veriyorsunuz. Hani bırakın insanları, köpekleri seviyorsunuz, kedileri seviyorsunuz, kafeslere giriyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Çok, evet, evet, evet.
<laughs>
Allah'a çok şükür diyorum. Allah bana o güzel duyguları vermiş. O güzel duyguları bahşetmiş bana. Gerçekten hayvan sevgisi çok fazladır. Biliyorsunuz insanı seven, bitkiyi, hayvanı seven, bitkiyi seven insan da sever.
İnsan.
Ben insanları çok severim. Yeter ki insanlar dediğin gibi dobra olsun, mert olsun. Saygısızlığa tahammül edemem, nankörlüğe tahammül edemem. Yalana, riyakarlığa tahammül edemem. Ama onun haricinde tabii insanların defoları olmaz mı? Normaldir hatalar insanlar için. Kabul edilebilir bazen. Ama yoksa hakikaten hiç şey yapamıyorum, tahammül edemiyorum.
O çok ince bir çizgi değil mi?
Sevecenim. Çok.
Samimiyetle laubaliyet.
Aa, hiç laubaliliğe gelemem. Çok ince bir çizgi. Zaten ben etrafımda öyle insanları yaşatmam, tutmam Sabahcığım. Ben her şeysi düzgün insanlarla birlikte olmayı severim. Yani tabii <laughs> sen beni bilmen lazım. Sen benim Sabah benim göz bebeğim.
Ha, ben biliyorum ama. <laughs>
Yani belki insanların çoğu bunu bilmezler. Benim çok can arkadaşım kolejden. Hakikaten yatakhane arkadaşım. Gençliğimde çok şeyleri paylaşmış olduğum çok güzel bir arkadaşım. Saadetçiğimin kızı Sabah.
Evet. Annemin sınıf arkadaşı Sema Çelebi.
Evet, öyle.
Ben biliyorum ama hani izleyiciler bilmiyordur diye.
İzleyiciler bilmiyor tabii.
Hani hayır biliyorlar tabii ki o yarışma programlarından yaptığınız bütün o programlardan, çünkü haklının hakkını savunuyorsunuz.
Evet. Tabii.
Haksızlıkta bir anda ortadasınız. Bunların hepsi arda arda çok iyi bir profil çizdiniz ama o da şeye getiriyor beraberinde.
Evet. Evet.
Acaba hani reyting için mi yapıyor gibi bir soru. Çünkü genelde reyting için yapılmasına bunun alışıldı.
Evet. Evet. Şimdi bu reyting için değil. Tabii belirli bir formatlar var. O formatları tabii ki takip ediyoruz. O yapılması gerekli şeyler. Ama bunun haricinde benim saçma sapan küstahlıklara tahammülüm yok. Bir insan, bana verilmiş bir görev var. Ben orada jüri olarak bulunuyorum. Bir görev verilmiş. O görevi layıkınla yapmak isterim. Yani hayatımdaki her şeyi, ama her şey öyledir. Layıkınla yapmak, en iyi şekilde yapmak isterim. O görev verilmiş ve ben o görev başındayım. Ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Seni tenkit etmek gerekiyorsa tenkit edeceğim. Hatanı söylemem gerekiyorsa hatanı söyleyeceğim. Ama sen bütün bunlara razı olmayacaksan zaten bunun adı üstünde yarışma. O zaman sen gelip yarışma orada benim karşımda yani, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani onun için tabii böyle aşırı taşkınlıklara, ne bileyim lüzumsuz yere kendini savunanlara, saçma sapan konuşanlara ben sinirleniyorum.
İyi yapıyorsunuz. Peki şimdi yaptığınız işleri gerçekten sizin hani televizyonla sizi görmeden önce baktığımızda da çok başarılı bir iş kadınısınız.
Evet.
Yani yapmış olduğunuz birçok organizasyonlar da var.
Teşekkür ederim. Evet.
Aynı sırada gece işletmecilik de var, gece hayatı. Onlar nasıl başlamıştı?
Evet, evet. Ben şöyle söyleyeyim, çalışmayı çok seviyorum. Yani çalışmayı gençliğimden beri, küçüklüğümden beri çok seviyorum. Evlendiğim zaman eşim fazla çalışmama taraftar değildi. Çok da çabuk sahibi bir çocuk sahibi, evlat sahibi olmuştum. Ama ilk yıllarda o kadar sıkıldım ki Mustafa Taviloğlu benim çok iyi arkadaşımdı. Ay ne olur kandır eşimi de senle başlayayım diyerekten part time olarak yarım gün onunla birlikte başladım.
Çok pardon. Bu arada Sema Hanım'ın fotoğrafları da var bizde. Size fotoğraflarınızı, eski fotoğraflarınızı da bir gösterelim izleyicilerimize.
Ay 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 ne kadar güzel, ağlayalım mı beraber?
Hatta bu eski zamanlarda, ay <laughs> eski zamanlarda, ay inanmıyorum.
<laughs>
<laughs> <laughs> Kaç yaşındasınız burada?
Ay herhalde 3-4 falan, 3 falan herhalde.
O zamanlardan bir şıklık varmış.
Yani kokoşluk küçüklükten geliyor, aileden geliyor biraz. <laughs> Annem de öyleydi.
Aa, burada ortadaki mi o gözlüklü?
Evet, ortadaki gözlüklü ben.
Ay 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 ay.
Burada bakıcı anneciğim ve babacığım.
Allah rahmet eylesin.
İkisi de rahmetli oldular. Allah rahmet eylesin. Burada bizim ailemiz, çekirdek ailemiz. Burada anneciğim ve ben. Ankara Koleji'nde okuyordum, Ankara'da okuyordum. İstanbul'a geliyorduk sık sık. İstanbul'a geldiğimiz yıllarda
Ha, bu Ankara Koleji fotoğrafı mı?
Ankara Koleji fotoğrafı.
Ha bak, belki annemi de bulurduk içlerinde.
Tabii bulabilirdin, rahat bulabilirdin. Çok birlikte resimlerimiz vardı. Sana ayrıca veririm onları.
Tamam.
Dans yarışmalarına falan giriyordum. İnan bana, Caddebostan'ın dans yarışmaları vardı.
İnanmıyorum.
Devamlı giriyordum ve kupalarımız falan vardır yani, şaka değil, dansa çok.
Ha, bayağı dereceye falan da giriliyordu yani.
Tabii tabii, dansa çok meraklıydım, çok dans ederdim.
Şimdi ediyor musunuz?
Fırsat buldukça ederim de nerede edeceğim?
Öyle partilerde falan.
Yani öyle keyfim yerine gelirse, iyi de bir dans partneri bulursam yaparım.
Keyfe, ha. O çok önemli değil mi?
Çok tabii, iş erkekte bitiyor dansta zaten.
Tabii canım. Her şey de öyle.
Nasıl idare eder? Bir zamanlar tango dersi falan almıştım.
<laughs> Hadi canım. Two to Tango kiminle?
Tabii tabii. Tabii bayağı danslar almıştım ve bir doğum günümde sevgili Levent Kırca ile beraber Arjantin tango yapmıştık.
<laughs>
2 sene diyorum, 2-2,5 ay çalışmıştım haftada 2-3 gün. Böyle 350 kişilik bir doğum günü daveti yapmıştım. Orada herkese bir gösteri yaptım. Çok şaşırmışlardı.
Büyük alkış herhalde.
Evet, Kavalyem Levent'te, evet, büyük alkış aldık canım. Bayağı çalışmıştım yani.
Aa, aa, neler çıkacak bu gece?
Öyle hırslarım, ihtiraslarım vardı. Öyle güzel şeyler yapıyordum.
Evet öyle işte. Demin de orada kalmıştık zaten. Hani başladığınız şeyde bir hırslısınız ve hani başarılı olma yolunda da zaten herhalde başarılı olacağınız şeyleri yapıyorsunuz sonuçta.
Yani evet, sevdiğim işlere, aklımın kafamın bastığı işlere girerim. Aklım bir şey ermezse hiçbir kuvvet bana herhangi bir şey yaptıramaz.
Peki zamanında organizasyonları yapmak nereden aklınıza geldi?
Nereden aklıma geldi?
Çünkü o zamanlar öyle şeyler yoktu Türkiye'de bildiğim kadarıyla.
Şöyle, yoktu. Bir restoranım vardı, Rus restoranım ve o bir ticari firma, turistik bir firmaya bağlıydı. O firmayla beraber bir takım değişik şeyler yapmak istiyordum. Organizasyon, o zaman çok organizasyonlar yoktu yani, organizatör de yoktu. Değişik bir şeyler yapmak istedim. Çigan müziğine çok meraklıydım. Herkesin tanıdığı bildiği Nikolay Slishenka, Rus devlet sanatçısı. Onun memleketinden çıkması da o zamanlar yasaktı. Onu Türkiye'ye getirmiştim. Çigan tiyatrosu, 100 kişilik bir Çigan tiyatrosu.
O zamanlar düşünün.
Açık Hava Tiyatrosu'nda tabii yaptık. Aynı zamanda da Efes Antik Tiyatrosu'nda, sizin memleketinizde, Selçuk'ta, Efes Antik Tiyatrosu'nda da 3 gece dolu dolu böyle binlerce kişiyle gösteri yapmıştık. Yani o zamandan böyle bir organizasyon, mikrofonda çıkıp konuşmak, prezentasyon, o gibi işleri severim.
Yani işte oradan diyorum hani siz tamam iş kadını işte istakoz ithal ediyorsunuz falan bunların hepsi var ama Esasında sizin hani televizyonlara çok uzak bir kişi de değilsiniz.
Evet.
Yani bu organizasyon, yani televizyon tabii ki oradaki televizyon değil ama hani mikrofona uzak değilsiniz, hitap etmeye uzak değilsiniz.
Evet, evet. Evet, yani işte benim hitabetim çok rahat bir insanım, oradan kaynaklanıyor. Yaptığım işleri ne bileyim o zaman da o önemli bir olayı getirdiğim zaman sunumunda da kendim yapmak istemiştim tabii. O rahatlıktan kaynaklanıyor. Yoksa bir iş kadınıydım herhangi bir şekilde televizyonla, ekranla.